Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, 3. kitabın 2. ünitesinin 2. dersini, kavaid dersini yapıyoruz. Unzur ilel kelimatil atiye. Aşağıdaki kelimelere bak diyor. Bakalım burada hangi kavaid konusunu göreceğiz. Neymiş bu kelimeler? Mühendis, Mahmud, Tabip, Zeynep, Fatma. Bunlar nedir? Bunlar insandır değil mi? Mühendis ve insan. Mahmud insan. Tabip, doktor insan. Zeynep, Fatıma. Bunların hepsi insan. Şuraya bakalım. Hisan, at. Thevr, öküz, kıtta, kedi, esed, aslan, zerafe, zürafa. Hâzihi tedullu alel hayvanat. Bunlar da hayvana delalet eden isimler değil mi? Sonra mevz, muz, şecera, ağaç, uşbun, ot, portakal, tüffah, portakal, elma. Hâzihi tedullu alel eşcar, alel nebatat. Nebatat değil mi? Bunlar nebatata delalet eden isimler. Dımeşk, medrese, Mısır, şari', Dubai. Ne? Bunlar nedir? Dimeşk, işte Dimeşk şehri, okul, Mısır, cadde, Dubai. Bunlar neye delalet eden isimler? Bunlar da mekana delalet eden isimler değil mi? Mekana delalet ediyor. Şunlar tavile, işte masa, milhun, tuz, kürsiyun, sandalye, taam, yemek, sema, gökyüzü. Bunlar da cemadat diyoruz. Cansız varlıklar. Tavile. Değil mi? Masa. Canlı mıdır? Değil. Kürsi. O sandalye. Bunlar cemadat diyoruz. Bunlar cansız varlıklar. Tamam. Demek ki isimler insana delalet edebilirmiş. Mühendis Mahmud Tabip gibi. Hayvana delalet edebilirmiş. Haysan, sevr, kıtta, esed, zerafe gibi. Ya da bitkilere, nebatat. Mevz, şecera, uşbun, portakal, tüffah, hakeza. Bunlar gibi nebatat, bitkilere. Dımeşk, medrese, Mısır, şari, Dubai gibi mekana delalet edebiliyor. Veya cemadat dediğimiz işte cansız varlıklara işaret edebiliyormuş. Evet. Ala mâzâ tedullu kullu kaime minel cudulis sâbiq. Minel cedvelis sâbiq affen. Yukarıdaki tablodaki listelerin her biri neye delalet ediyor? Değil mi? Hâzâ cedvel tedullu ala insan. Hâzel cedvel yedullu ala hayvan. Hâzel cedvel yedullu ala nebatat. Hâzel cedvel yedullu ala hayvanat. Hâzel cedvel yedullu alel cemadat. Değil mi?
Nebatat, hayvanat, cemadat, hadi emakin. Yer isimleri oluyormuş. Daha önceki dersimizde Arapça kelimeyi neye ayırmıştık? Üçe ayırmıştık. İsim, fiil, harf. Değil mi? Şimdi geldik isim. Arapçada kelime üçe ayrılıyor. Ya isim oluyor, ya fiil oluyor, ya harf oluyordu. Burada da ismi vermiş. İsim neymiş? Kelimetun tedullu ala. Şuna delalet eden kelimedir isim. Neye delalet ediyormuş? Ya insana, ya hayvana, ya bitkiye, ya da mekana, ya da cansız varlığa delalet eden kelimeye biz isim diyoruz. Burada ismin nelere delalet ettiğini göstermiş. İşte insana delalet edebilir. Mahmud isimdir, Fatıma isim, tabip, doktor isim. Bunların hepsi isim. Hisan, Esed, Kıtta, hadihi isim. Tedullu alel hayvanat. Nebatat, mevz, şecer, uşb. Mekana delalet eden isimler Mısır, cadde, Dimeşk, gurfe, oda gibi. Cemadat işte taam, kursi, milih gibi. Demek ki isim, insan isimleri, hayvana delalet eden isimler, nebatata delalet eden, mekana delalet eden, cemadata, cansız varlıklara delalet eden kelimelere biz isim diyoruz. Evet, şimdi mesele anlaşıldı değil mi? Kavaid işte bu şekilde zor bir ders. Daha önce isim, fiil, harf diye kelimeyi üçe ayırdık. Şimdi de ismin detaylarını öğrenmiş olduk. Çok zor bir konuydu ama hemen ne yaptık? Bitirdik. O zaman devam edelim alıştırmalarımıza. İsim demek ki ya insana delalet ediyor, ya hayvan, ya nebatat, bitkilere, mekan ya da cemadata delalet eden şeylermiş. Dal ismel munasip li kulli sureti mimma ye'ti. Şimdi öğrendiğimiz şeyle ilgili alıştırma yapıyoruz. Her resme uygun ismi yaz diyor. Bir tanesini biz yazalım bakalım. Haza lebenun ev halibun. Süt, ayran. Halib. Sütmüş. Halibun. Halibul bakara. Süt. Şimdi ikiyi de yapalım hadi. Nazzaratun. Gözlük. Diğerlerinde videoyu durdurup siz yapıyorsunuz. Sonra da biz ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Durdurun videoyu, yapın, sonra kontrol edelim. Evet, şimdi yaptınız, kontrol ediyoruz. Haza halibun kulna. Hâzihi nazaratun. Hâzâ fealna eydan. Hâzihi mizalletun. Şemsiye. Hâzâ raculun. Hamse. Hâzâ tariqun. Hâzâ babun. Kapı. Hâzihi sebburatun. Hâzâ bahrun.
Bahrun. Naam. Halib, nazzara, mizalle, raculun, babun, tarikun, sebbura, bahrun. Evet, isimler. Bunların hepsi isim. Naam. İsim. Tamam. Geçtik buraya. Şimdi da el ismel munasib mimma beyne kavseyni fil fara, boşluklara parantez içindekilerden uygun ismi koy. Mesela dehale Mahmud nokta nokta nevm. Mesela Mahmud girdi. Neye? Uyku odasına, yatak odasına. Gurfeten nevm. Uyku odasına değil mi? Seriran nevm. Uykunun yatağına. Name uyudu olmaz. Gurfete. Bir kere name nedir? Fiildir zaten, isim değildir. Buraya gurfete. Bir tane daha yapalım. Yeclisu oturuyor. Fi gurfetil culus. Oturma odasında oturuyor. Kim otursun? Şari'un cadde oturuyor. Maun su oturuyor. Samir. Samir değil mi isim? Samir oturma odasında oturuyor şeklinde. Şimdi videoyu durdurup siz cevaplarınızı yapın. Sonra buradan kontrol edelim. Evet, yaptınız. Şimdi cevaplarınızı kontrol edelim bakalım. Dehale Mahmudun gurfeten nevm. Yeclisu Samir fi gurfetil culus. Samir oturma odasında oturuyor. Şahede Abdurrahman. Abdurrahman izledi. Nedir? Tilfaz, televizyon izledi. Savten ses, fikra, fikir, düşünce. Tatbuhu Esma pişiriyor. Et-ta'ame yemek pişiriyor. Tavile masa, şecere ağaç olmaz. İşteraytül fakihete elma satın aldım. Minel bakkal, bakkaldan. Neccar marangoz, haddad demirciden elma satın alınmaz. Marangozdan da alınmaz. Et-ta'amu yahtacu ila yemek işte ihtiyaç duyuyor. Yahtacu ila şari' milhin kıtta. Caddeye, kediye ihtiyaç duymaz. İla milhin yemek tuza ihtiyaç duyar. Yemek tuz gerektirir. Şari' cadde, kıtta kedi. Saferet Fatıma yolculuk yaptı ilel Hint. Hindistan'a gitti. İhsan, el hisan at, el kursiyyu sandalyeye gitti, ata gitti olmaz. Fatıma Hindistan'a gitti. Derastu fil camia. Üniversitede ders çalıştım. Fil dükkan olmaz. Fil mel'ab stadyumda, oyun sahasında da ders olmaz. Camia. Evet, üniversitede ders çalıştım şeklinde.
Olacaktı. Tamam. Bu şekilde demek ki uygun isimleri koyuyormuşuz. Sonrakine geçelim. Burada da da hatten tahtel ismellezî la yentemi ilel mecmu'a kema fin nemuzec. Nemuzeçteki gibi diyor. Oradaki topluluğa uygun olmayan ismin altına bir çizik at. Tamam. Bir şeyden bahsediyor genellikle. Mesela nahle hurma ağacı, inebun üzüm, şecere ağaç. Ağaç, üzüm ağacı, hurma ağacı filan falan. Dikun horoz. Bir şey var değil mi? Bunlar nebatat, hepsi bitkiler. Bu ise horoz hayvanattan uymaz. Bir tane daha yapalım mesela. Esedun aslan, kitabun kitap, usfurun serçe, sevrun öküz. Bunların hepsi esed, usfur, sevr minel hayvanat. Esma tedullu alel hayvanat. Hayvanlara delalet eden isimler. Kitap olmaz. Kitap farklı. Kitap cemadattan, cansız varlıklardan. Şimdi siz diğerlerini yapın. Sonra hemen kontrol edelim. Yallah. Evet, yaptınız. Şimdi kontrol ediyoruz bakalım farklı olanlarını. La yentemi ilel mecmua, yani gruba uymayan. Biri farklı. Hepsi aynı türden bahsediyor. Bir tanesi farklı. Esed, aslan, kitabun, usfur, sevur. Diğer üçü hayvanat, kitap, cemadat. Sani raculun, veled, bintun, verde. Adam, çocuk, kız ve gül. Bunların hepsi el insan, verdetun, hâzâ nebatat. Tedullu alen nebat. Bakara, babun, hatifun, serirun. İnek, kapı, telefon, yatak. Bakara, hayvanat, hâzihi cemadat. Kapı, telefon, yatak. Şecera, ağaç. İnebun, üzüm, tüffaha, elma, semeke, balık. Hadihi hayvanat, şecera, ineb, tüffahat, ala nebatat. Değil mi? Balık. Kalem, kıtta, kelp, cemel. Kalemun, kalem. Kıtta, kedi, kelbun, köpek, cemelun, deve, izen, kalem, muhtelif. Muallim, mühendis, kırdun, tabibun. Öğretmen, mühendis, doktor. Hâzâ maymun. Kırdun, kırt. Maymun, hâzâ tedullu, kelimetu kırt tedullu alel hayvanat. Diğerleri insan, o hayvan. Hakim. Burayı da yaptık. Şimdi devam edelim. İmla'il cedvelelati bi esma'in min indik kema fin nemuzec. Örnekteki gibi aşağıdaki tabloyu kendi yanından min indik, kendi bildiğin kelimelerle doldur diyor. Mesela insan Halid, Ahmet, mühendis, talip, Muderris, muallim değil mi? Hayvan, fil, mesela kelbun, gıttun, bakaratun, tha'lebun, thevrun, esedun, thu'banun, nemir, hakeza. Nebatat, iccaz, fakihe, tufah, mavuz, portakal, Yusuf Efendi, hakeza. Mekan, mektebe, gurfe, şari', medine, hakeza. Cemadat, mirvaha, pervane, vantilatör, tavile, kursiyun, kenepe, seccat, mil'aka, şevke, hakeza. Bunlarla doldurabilirsiniz. İnsan isimleri, hayvan isimleri, nebatat, mekan, cemadat. Bunların hepsini ne yapıyorsunuz? Siz dolduruyorsunuz boşlukları mutlaka. Evet, şimdi bu dersimizde gördüğümüz konuyu, kavaid konusunu bir tekrar edelim arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Arapçada kelime üçe ayrılırdı. İsim, fiil, harf olarak üçe ayrılıyordu. Ve burada biz ismi detaylı bir şekilde inceliyoruz. İsim de ya insan ismi, ya hayvan ismi, ya bitki ismi, ya da mekan ismi, ya da cemadat, cansız varlıkların ismi oluyordu. Bu konumuz bu kadardı. Demek ki kavaid zor değilmiş. Nerakum fid dersil kadim. Ma'as selame.